Değerli Efes Selçuklular, yaz okulu kurslarımıza katılan çocuklarımızla bir araya gelmeye devam ediyoruz. Bugün yaz okullarımız arasında en çok ilgi gören kurslarımızdan biri olan basketbol kursunda çocuklarımızın antrenmanlarına misafir olduk. Basketbolla ilk defa tanışan çocuklarımız yeni ve sağlıklı bir alışkanlık kazanmanın mutluluğunu yaşıyor. Bir süredir basketbol ile ilgilenen çocuklarımız ise deneyim kazanmaya, kendilerini geliştirmeye devam ediyor. Efes Selçuk Belediyesi olarak çocuklarımızın yaz okulları sayesinde sporla iç içe bir yaz tatili geçirmesinden mutluluk duyuyoruz.
Belediyemizin bünyesinde basketbol kurslarımız 3 yıldan beri devam etmekte. Toplamda bu dönem 146 öğrencimiz mevcut. Çocukları aslında sportif faaliyetlere çekmek her geçen gün biraz daha zorlaşıyor bence. Benim amacım açıkçası hem sağlıklı yaşamaları hem branşları tanıtmak hem de sosyal medyanın etkisinden biraz daha çocuklarımızı uzak tutmak. Çalışmalarımız güzel gidiyor. Yazın açık alana çıkıyoruz. Kışınsa kapalı spor salonunda derslerimizi yapıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz memnunuz. Umarız çocuklarımız da memnundur.
Kursa katıldığım için çok mutluyum. Eskiden katılmıştım ama bıraktım, aşırı, aşırı pişmanım. Bu kurslar bize çok iyi oldu. Hem kol kaslarımızı güçlendirdi hem de boyumuzu uzattı. Her arkadaşlarıma tavsiye ediyorum, tekrar yani gelsinler. Kurslar bizim için çok iyi oldu.
Yaz kurslarına gelmeyi çok seviyorum. Gelmemiştim, ilk gelişim. 4 gündür geliyorum.
Futbol oynamayı çok seviyorum. Basket oynadığımda, zıpladığımda boyum uzuyor. Büyüyünce basketçi olacağım.
Basketbol kursuna geldim. Yaz kursu oynamayı seviyorum basketbol. Herkese yaz kurslarını öneriyorum, gelsinler.
Yaz kurslarını çok seviyorum. Eskiden de geliyordum. Arkadaşlarımın gelmesini öneriyorum. Büyüyünce basketbolcu olacağım.
Burası basketbol kursumuz. Basketbol kurslarını çok seviyorum. Herkese yaz kurslarını öğreniyorum.
Yaz kurslarını çok seviyorum. En sevdiğim yaz kursları basketbol. Tüm arkadaşlarıma öneriyorum. Belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Yaz kurslarını çok seviyorum. Arasından en beğendiklerim de basketbol. Belediye bu kursları açtıkları için çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlarıma da öneririm.